Birlikte kulak pamuğuyla halıların arasını böyle bir sürtelim.
Geliyorum.
Kapak Kızı'ndan herkese merhaba. Finlandiya'dan karşınızdayım. Mezun oldum geçen sene. Yaklaşık işte 3 ay oldu hayalimdeki işte çalışmaya başlayalı. Türkiye'ye hiç gelme şansım olmadı maalesef ki. Ve 9 ay olacak ailemi görmüyorum. 9 <laughs> Nisan'da da İstanbul'a uçak biletim var. Ama tabii uçabilecek miyim, uçamayacak mıyım? Koronadan dolayı bilemiyoruz. Şimdi birazcık burada bu kriz dönemi nasıl geçiyor, insanlar neler düşünüyorlar ve hükümet ne gibi önlemler alıyor, bundan bahsetmek, Türkiye ile ve diğer ülkelerle birazcık kıyaslamak istiyorum. Açıkçası Türkiye tahmin ettiğimden çok daha profesyonelce yönetti bu kriz sürecini. Finlandiya'da tahmin etmediğim kadar kötü bir şekilde yönetmeye devam ediyor. Yani yönetemiyor. Çünkü alınacak önlemleri panik olarak görüyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Şu andaki durum şu, eğer hastaysanız, korona olduğunuzu düşünüyorsanız birçok ülkede olduğu gibi hastaneye gitmeniz kesinlikle tavsiye edilmiyor. Kendinizi karantinaya almanızı istiyorlar. Ve işte korona hattı var, burayı arıyorsunuz. Hatta çıkan kişi size bir yönlendirme yapıyor, işte şikayetlerinizi anlatıyorsunuz. Ev arkadaşım bu olaylar bu kadar tırmanmış olmasına rağmen bir seyahati vardı yurt dışına, iptal etmedi. Konser için. Üstünde güneş batmayan ülkeye gitti. <laughs> Hasta olarak geri döndü. İlk başta grip olduğunu söyledi. İşte doktorla konuşmuş. Kendisini karantinaya almasını istemişler işte 14 gün boyunca. Dün de akşam saatlerinde söyledi ki erkek arkadaşı gelmiş, kapının deliğinden, burada posta <laughs> kutusu yerine böyle kapıda şeyler de olabiliyor. İşte mektuplar oradan geliyor. Gözler oluyor, öyle söyleyeyim size. Oradan ilaçlarını bırakmış. Yani içeriye bile girmemiş. Böyle bir önlem alıyor kendi sevdikleriyle. Fakat bize sadece akşam haber verdi. Dedi ki ben böyle böyle işte bugün ateşim vardı. Birazcık kötüydüm. Ondan sonra ama işte doktorla konuştum, gözlemlememi istedi falan. Ama doktor dedi ki işte sen evden çıkma, ev arkadaşlarına söyle, onlar da çıkmasınlar, kimseyle görüşmesinler. <laughs> Çok içimiz rahatladı şu anda gerçekten. Hani dolayısıyla şu anda enfekte mi değil mi bilmiyoruz. Merkezde bir evim var. 2 kişiyle beraber kalıyoruz. Hepimizin ayrı odası var. Bir ev arkadaşım komşu ülkemiz Yunanistan'dan, öteki ev arkadaşım da İsveç'te, Finlandiya İsveçlisi. Finlandiya İsveçlisi olanın erkek arkadaşı doktor ve zaten gelmeden önce söylemişti bana, dedi ki ya şimdi o da Londra'dan dönecek ama acaba durumu nasıl falan dedi. Demeye kalmadı. Bu gelir gelmez o pılısını pırtısını topladı gitti. Evde kalmıyor o geldiğinden beri. Benim böyle bir şansım yok. Gidip kalabilecek başka bir yerim yok. Kimsenin durumu benden daha iyi değil. O yüzden burada kalmaya devam etmek zorundayım ben. Maske takmıyor, hiçbir önlem almıyor. Ben o yüzden elimde Domestos ve ıslak mendillerle <laughs> gezen bir tipe dönüştüm evin içinde.
Ve mümkün olduğu kadar odamdan çıkmamaya çalışıyorum. Birçok iş yeri uzaktan çalışma sistemine geçti. Her ne kadar okullar kapatılmamış olsa da işverenler böyle önlemler alıyorlar. Bunun için de benim şirketim de dahil, bir startupta çalışıyorum ben. İşimiz zaten online olduğu için bizi çok zorlamadı açıkçası. Toplantılarımıza kamerayla devam edeceğiz. İşlerimizi de internet üzerinden sürdürmeye devam edeceğiz. <laughs> Fakat tabii herkes bizim kadar şanslı değil ne yazık ki. Fiziksel olarak mekanda bulunmasını gerektiren işler var. O insanlar hayatlarına devam etmek zorundalar. Fakat onlar da hiçbir önlem almıyorlar. Marketlerde çalışanlar eldiven takıyorlar. Fakat mesela büfeler burada aşırı işlek. Ve dün işte bir tanesinde gördüm ki hiç eldiven meldiven hiçbir şey yoktu. Yani ki günde çok fazla para geçiyor ellerinden ya da insanlarla çok fazla yakın temas içerisindeler. İnsanlarda böyle bir rahatlık var ya da işte penceremden görüyorum böyle. Geziyorlar yani, ne bileyim çocuklarını çıkarıyorlar falan. Şöyle bir algı var. Aman zaten virüs sadece yaşları etkiliyor. Çocuğum okula gitse de bir şey olmaz falan. Hani şeyi düşünmüyor. Ya senin çocuğun taşıyıcı, başkalarına da bulaştırıyor. Bir de hani şunun bir mantığı var mı? Aman dünyada sadece işte 2 tane çocuk ölmüş. İşte şu kadar çocuk ölmüş. Ya bir tanesi seninki olsaydı? Rakamlar işte mesela şu anda 2 gün önce 155'ti. Şu an tabii ki 155'in çok daha üzerindedir ve test edilmeyen bir sürü insan var. Süreç çok yavaş ilerliyor. Yabancı ülkelerden gelen insanlar işte 2 hafta evinizde kalın diyorlar. Ama mesela bu ülkeler şeyi kapsamıyor. İskandinavya ve Estonya haricinde dediler. Hani İskandinavya'dan geliyorsanız, İsveç'ten geliyorsanız ki şu an İsveç'teki korona insan sayısı, koronalı insan sayısı 300 geçti. Yok hiç sorun değil yani, işine devam edebilirsin diyor sana. Hani İngiltere'dekiler için durum daha da sıkıntılı. Duydum ki yani orada hükümet hiçbir önlem almıyormuş. Zaten aman işte %60'ımız bir kere koronayı geçirdikten sonra vücudumuz buna işte bir direnç geliştirecektir. Bir bakış açısı varmış. Kafamda böyle komplo teorileri dönüyor. Acaba bu bir nüfus dengeleme yöntemi mi falan? Yani niye bu kadar ağırdan alıyorlar? Gerçekten anlamıyorum. Böyle şeyleri de düşündürüyor bu açıklamalar ve bu algı, bilmiyorum yani. Dolayısıyla hani buradaki duruma bakıldığında Türkiye'de işte metro duraklarına pürel yerleştirilmiş el temizlemek için. Burada hiç öyle bir şey yok yani. İnsanlar aşırı rahat davranıyorlar. Evet, markete akın ediyorlar. Hani bir sürü şey alıyorlar falan ama hani daha bu işte hasta olan ev arkadaşım gelene kadar ötekisi mesela hafta içinde bir gün işte boksa gidiyor, bir gün spor salonuna gidiyor, bir gün konsere çıkıyor, geliyor evde bunları anlatıyor falan. Ya sen bir evinde <laughs> otursana arkadaşım ya. Nedir bu sosyallik? Gerçekten algılayamıyorum. Hani Çok büyük bir rahatlık var. Bir yandan da mesela Facebook grubunda bir tane kızın videosu dolaşıyor İtalya'dan. Videoda anlatıyor mesela. Bir ay öncesine kadar bize sadece 20 vaka vardı. Çünkü test edilmediği için ne kadar yaygın olduğunu bilmiyorduk. Şu an binleri bulmuş durumda. Diyor ne kadar zor bir durumda olduğunu anlatıyor. İşte evden dışarıya çıkamıyorlar çünkü yasak İtalya ve İspanya'da. Başka hangi ülkede böyle bilmiyorum. Çin'de böyle olduğunu biliyorum. Hatta bilmiyorum ne kadar doğru ama iş arkadaşlarımdan bir tanesi şeyi söyledi. Drone geliyormuş falan ya da anons mu yapıyorlarmış, bir şey oluyormuş yani böyle evden dışarıya çıktığında o derecede yani önlemler. Kıyaslıyorsun bir de yani Finlandiya'ya mesela virüsün taşınması şu şekilde oldu. Finler Akdeniz ülkelerine tatil yapmaya çok fazla gidiyor ve kendileri getirdiler aslında. Asyalılar evet, bir tane Asyalı geldi. Kuzeye ilk o soktu. Çin'den birisi soktu. Hasta olmasına rağmen doktora gitmemiş ve işte görüştüğü herkes <laughs> tabii ki bir şekilde taşımış oldu. Yani ilk vakayı öyle duyduk ama ondan sonra gelenler genelde İtalya'dan geldiler. Tatilden döndüler. Ve hani sen hastasın, hemşire öyle hasta test yaptırmıyor, üniversite hemşiresi gidiyor, çalışıyorsun orada, insanlara bulaştırıyorsun ya da işte hasta çocuğunu tatilden geliyorsun, okula gönderiyorsun falan. Akıl almaz şeyler ve savunman da şu: aman zaten çocuklar ölmüyor, sadece yaşlılar ölüyor falan. Böyle bir bencillik, böyle bir algı olabilir mi? Ya da okullar kapanmasın, işte çocuğu nereye bırakacağız falan diyorlar. Aile yapısı tabii bizdeki gibi değil hani, ya da başka daha sıcakkanlı diyeyim ülkelerde olduğu gibi bir toplumsal destek mekanizması burada, sosyal mekanizma yok burada. Hani amcasına bırakayım, halasına, teyzesine bırakayım, işte komşu bakar falan şey yok. Bizde olsa mesela düşünüyorum, kendi arkadaşlarımdan bir tanesinin böyle bir durumu olsa derim ki bırak yani çocuğunu, ben zaten evden çalışıyorum. Ama ilginç yani, şey de tartışılmıyor işte, ebeveynlerden bir tanesi evde kalsın hani, bilmiyorum. Sadece birkaç tane çocuk işte okul uzaktan eğitime geçti. Bunun sebebi de birden fazla çocuğun hasta olmuş olması. İlk başta sadece sınıfları karantinaya aldılar. Dünyanın en saçma şeyiydi yani. İşte atıyorum 6. sınıflar sadece falan. Çünkü işte çocuk 6. sınıftaymış falan. Aynı binayı kullanıyor bu çocuklar. Aynı tuvaletlere <laughs> giriyorlar ya. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Gerçekten buradaki durum böyle. Sizinle paylaşmak istedim. Tabii benim durumum da şu anda belirsiz çünkü Finlandiya Türk Hava Yolları'nın değiştirilebilir, iptal edilebilir biletler listesinde yer alan bir ülke değil an itibariyle. Türkiye'de kapılarını Finlandiya'ya kapamadı. Çünkü buradaki sayının yükselmemesinden kaynaklanıyor bu. Sayının yükselmemesi de Finlandiya'da bir test yapma sisteminin olmaması. Ya burada normal hasta olduğunuzda bile hani bizdeki aspirin gibi Burona verip yolluyorlar. Kaldı ki böyle bir acil bir durumla Finlandiya'nın baş etmesi, yani aldığı önlemler, her şey çok yavaş ilerliyor. Rakamların birden çok artmasından endişeleniyorum açıkçası. Ve tabii ki herkes gibi ben de bu virüsü etrafa bulaştırmaktan, taşımaktan endişeleniyorum. O yüzden kendimi <laughs> karantinaya almış durumdayım şu anda. İhtiyacım olacağı kadar yiyeceğim var. Çok da fazlası da yok açıkçası. Belli bir noktada markete gitmem gerekebilir. Neyse ki suyu çeşmeden içiyoruz. En azından temel şeylerimiz bu şekilde karşılanmış oluyor. Tuvalet kağıdı stoklamasına insanların <laughs> herkes gibi benim de böyle beynim durmuş durumda. 3 kişi yaşamamıza rağmen gidip kontrol etmedim kaç tane var diye yani. Çok tuhaf durumlar dönüyor. Maskeyi de dün gece aldım. Eczanelerde Ocak ayından itibaren bitmiş maskeler. Birkaç kere gitmeme rağmen bunu söylediler bana ve yeni maske gelmiyordu. Şu yanda yaşayan arkadaş o kadar şanslı ki haftada bir kere gelmiş bir eczaneye, almışlar ve bitmiş yani. Aynı eczaneye gittim, yok dedi. Bir kere geldi, sipariş veriyoruz, geldi ve bitti anında dedi. Hem hasta hem ballı <laughs> görüyorsunuz. Benim şansım da şöyle oldu. Buradaki Türk arkadaşlarımdan bir tanesi Mert. Kendi arkadaşlarından bir tanesini yönlendirdi. Yine bir Türk arkadaşımız. Söyledim yani gelme, benim de hasta olma durumum var diye. Ona rağmen geldi sağ olsun, arabayla getirdi, maskeyi bana verdi. Bakalım gerçekten bu virüsü buradan taşıma, eğer ondan almadıysam bile havaalanında birilerinden kapma konusu beni çok endişelendiriyor ve bunu aileme, annem ve babama taşıma konusunu yani gerçekten düşünmek bile istemiyorum. Bunun haricinde ikinci endişem de Türkiye'ye girdikten sonra Finlandiya'daki durumun artışa geçmesi, vakaların artışa geçmesi, Türkiye'nin kapılarını kapaması, göndermemesi ya da işte Finlandiya'nın beni Türkiye'den almaması. Çünkü sonuçta ben hala burada geçici oturumla yaşayan bir insanım ve oturumumu uzatmam gerekiyor. Ha şöyle de bir şey var, bunu da paylaşmak istiyorum. Başka ülkelerde nasıl gerçekleşiyor bilmiyorum. Çok konuştum, farkındayım ama önemli bir şey bu. Normal şartlarda Temmuz ayında benim oturumum bitiyor ve Mayıs'ta görüşmem vardı. Az önce konsolosluğun sitesinden girdim, baktım ki görüşmeleri tamamen online ve postaya dönüştürmüşler. Acil bir şey olmadıkça yapmayın. <laughs> Yani başvuru yapmayın acil bir şey olmadıkça. Online'dan yürütün diyorlar. Normal şartlar içerisinde orijinal belgeleri verdiğinizde bile aslında sizi görmeleri gerekiyor. Bu şekilde uzatıyorlar. Yani gerçek bir insansın, evet sen buradasın, belgelerin gerçek, hani paranı yatırıyorsun bilmem ne falan, bu şekilde ilerliyor. Tabii bu süreç başvuruları nasıl etkileyecek hiçbir fikrim yok. Çünkü zaten Finlandiya son yıllarda diyeyim ya son bir senede göçmen politikası aşırı katılaşmış durumda. Konsolosluk görevlilerini çok fazla işten çıkarma yaptılar ve insanlar bir seneye varana kadar süreler için bekliyor. Burada senelerce yaşamasına rağmen bekliyorlar. Öğrenciler de aynı şekilde. Yeter ki oturumlarını uzatabilsinler, işe girdiler diye böyle saçma sapan bir politika ve ırkçılığın yükselişi söz konusu şu anda burada.
Bu süreçte nasıl işleyecek hiçbir fikrim yok. Umarım her şey yolunda gider ve oturumumu işte sağlıklı bir şekilde uzatabilirim. Çalışma hayatıma devam edebilmem açısından gerekli bir şey bu çünkü. Ve umarım bir an evvel çözüm bulunur ve aileme kavuşurum. Çünkü çok özledim. Gerçekten çok özledim. Onun haricinde son sözlerimi söylüyorum. Gerçekten Türkiye beni bu süreçte çok büyük şaşkınlığa uğrattı ve gurur duydum ülkemle gerçekten aldıkları önlemlerle. İnsanlardan bahsetmiyorum. Tabii ki siz hala <laughs> sosyal hayatınıza devam ediyor. Efendim kafelerde, barlarda takılıyor olabilirsiniz. Restoranlara çıkıyor, spor salonuna gidiyor olabilirsiniz. Ama hükümetin aldığı adımları gerçekten çok gerekli buluyorum. Çok yerinde buluyorum. Ve çok zamanında buluyorum. Söyleyeceklerim bu kadar efendim. Finlandiya'dan yayınımızı şimdinin sonuna gelmiş durumdayız. Umarım güzel haberlerle tekrar karşınızda olurum. Yurt dışında olan Türklere de sözlerimi söyleyeyim. Arkadaşlar motivasyonunuzu yüksek tutun. Biliyorum çok zor bir durum. Bizim için çok daha zor bir durum. Hem ailemiz için endişeleniyoruz, hem kendimiz için <laughs> endişeleniyoruz. Hastalansak kim bakacak, nereye gideceğiz bilmiyoruz. Ve tabii ki kendi ülken gibi değil, ikinci sınıf vatandaş muamelesi göreceksin muhtemelen. Ama moralleri yüksek tutmakta fayda var. Dikkat edin kendinize. Mümkün olduğu kadar sosyal aktivitelerinizi bu süreçte sınırlayın. Evinizden çıkmayın. Güzel güzel şeyinizi izleyin. Korsan filminizi izleyin. Netflix'inizi izleyin. Bilmiyorum yani online eğitimlere falan katılın. Bir şeyler yapın. Oyun oynayın. Eskiden isim şehir oynardık. İsim <laughs> şehir oynayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
All around the world, pretty girls. Wipe the floor with all the boys. Pour the drinks, bring the noise. Biggie X. Just so pretty.